Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Tahpur Yaylası'ndayız.
Tahpur Yaylası nerede bilmeyenler için söyleyelim.
Ali, Rize'nin Çayeli ilçesinin Senoz Deresi'nin en yukarıdaki yaylalarından bir tanesi.
Yukarıya çık çık çık, çık çık çık. Devam et oradan çık çık çık. Çayları geç geç geç. En sonunda böyle bir yere varıyorsun ama cennet gibi bir yer burası.
Evet, sabah saat 6 gibi yola çıktık. 3 saatlik bir yolculuk sonunda yaylaya ulaştık. Epey uzun bir serüven oldu bizim için.
Şimdi bir yandan ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Aslında teknolojik aletler burada çok fazla çalışmıyor.
Evet.
İnternet çoğu yerde çekmiyor. Turkcell, Vodafone, Türk Telekom hiçbiri fark etmiyor.
Evet.
Yani operatör bağımsız bir şekilde sinyal çekmeme garantisi verebilirim. <laughs> Hatta GPS sinyali bile kayboluyor. Böyle dağ bayıra çıkıyorsanız burada eşiniz, dostunuz, akrabanız olacak. Mutlaka buranın yerlisi bir arkadaşınız yanınızda olmalı bence.
Evet, yolu da bilmesi lazım. Yoksa GPS ile yol bulmak pek mümkün olmayabiliyor. Zaten olsa bile yol sık sık değişiyor çünkü ara ara sel oluyor.
Şimdi zaten 2 gün önce yağmurlar vardı. İlk gün yağmur, ikinci gün yağmur. İkinci günün yağmurları öyle bir şey değildi. Zaten o ilk yağmurlardan sonra <laughs> ben mi yanlış hatırlıyorum? İkinci gün mü yağdı, ilk gün mü yağdı?
Doğru. İlk gün de yağdı Ali, ikinci gün de yağdı ama ilk selden sonraki yağmur çıtır çerez.
Çıtır çerez kalmış. Yani şimdi sel sel deyip geçmeyin. Burada toprak kayıyor, kayalar yuvarlanıyor, yollar düşüp gidiyor denizin suyun içerisine, çayın içerisine. Denizin içerisine giden bir şey yok ama hani sahil yolunda bilmiyoruz ne olur ne biter. Sonuç itibariyle ihtiyatlı olmanızda fayda var. Cennet gibi bir doğa ama bileceksin, öğreneceksin, dikkatli davranacaksın. Yolda gelirken bir defa mesela tekeri çamura, çakılın içerisine soktuk, çıkardık.
Evet, olmazsa olmaz zaten. Yollar sürekli değişiyor, sürekli yağmur yolları bozuyor. Doğayla bir mücadele.
Ben merak ederdim. Ya her doğa fotoğrafçısının başına geliyor böyle şimdi şeylerde vesairelerde. Yok, her seferinde oluyormuş cidden. <laughs> Mizansen falan değil o olay. O tekeri bir defa su geçen yerde mutlaka yumuşak çamur bir yere falan batırıyorsunuz. Yüksek bir araç kullanmanız gerekiyor. Yüksek bir aracın haricinde 4x4 falan gerekiyor ama yani Recep Rize yaylalarına doğru çıktıkça gittikçe level atlayarak daha da hızlı bir şekilde oraları bize aldırdı yolları. Recep'in şoförlüğüne geldik buraya. Tekrar teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Zaten Recep'in davetiyle birlikte geldik. Burada beraber kaldık, beraber gezdik, dolaştık.
Pek de internete bağlanamadık. Arada böyle bir sinyal alıyoruz dediğim gibi. Kısa bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra internet falan yok.
Evet, yaylanın belli kesimlerine çekiyor ama Edge hızında çekiyor. Gelirken de Ali Spin Tires oynamaktaki tecrübelerim bana epey fayda sağladı. <laughs>
Kesinlikle. Spin Tires oynuyorsunuz ama gerçekten çıkardınız mı çamurdan kamyon? Yani çamurdan normal araç çıkardık, araba çıkardık. Nissan Qashqai çıkardık burada.
Evet.
Burada yakınlarda araç kiraladık. Buraya kadar, Rize'ye kadar İstanbul'dan araç sürmedik. Çok uzun sürüyor çünkü.
Kesinlikle yorucu bir yolculuk ve tecrübeniz yoksa da pek tavsiye etmem.
Aynen öyle. Ama bir defa buraya geldiğiniz zaman yanımızdan keçi sürüleri geçti. Aşağıda otlayan inekleri gördük. Otu yediler yediler, etrafta <laughs> otladılar güzelce. Sonra yan devrilip yattılar. Onları izlemesi, fotoğrafını çekmesi çok zevkli oldu. Ama burada bir de güneş var. Türkiye'de böyle yüksek yerlerde, Avrupa'da da, Alplerde aynısı oluyor. Çok yüksek yerde güneş yakıyor sizi.
Evet, bunun için hazırlıklı olmanız lazım. Biz güneş kremi sürdük. En çok unutulan şey acısı sonra yerden indikten sonra çıkıyor.
Kesinlikle çıkıyor. Ya burada bir de şöyle bir şey var. Bir yel esiyor, rüzgar esiyor, soğuk. Bir güneş vuruyor, sıcak. Devamlı yanınızda bir şey olacak, üstünüzü örteceksiniz, bir şey olacak, tekrar çıkaracaksınız. Adapte olmanız gerekiyor, uyum sağlamanız gerekiyor. Siz doğaya uyum sağlayacaksınız. Ama şu an burada bizim sesimiz dışında hiç ses yok Recep.
<laughs> Evet Ali, epey ıssız bir durumda. Kışın o kadar fazla ıssız oluyor ki zaten yaylada kimse kalmıyor. Aşağıda bir tane daha köy var. Oradaki köydekiler bile köyü terk ediyorlar. Yani aslında orada elektrik var. Mesela bu yaylada elektrik yok.
Evet.
Burası sadece yazın gelinen bir yer. Aşağıda daha fazla konaklanan bir yer olmasına rağmen onlar bile kışın terk ediyorlar orayı.
Gelirken şimdi şuralarda birkaç inşaat da gördük. Ahşap yerler falan yapıyorlardı ama şimdi yaylada kendi arazisi olan kendi az sayıda konağını yapıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Evini yapıyor. Güzel yerler yapıyorlar. Şu an burada öyle bir aşırı bir yapılaşma falan yok. Anladığım kadarıyla izin de yok. İzin de olmasın mümkünse.
Evet.
Burasının bütün olayı hayvan otlatılabilen bir yayla olması, boşluk olması. Rize'nin köylerine gelip geçerken baktığımız zaman şunu gördük. Aslında herkes artık İstanbul'da yaşıyor. Yazın geliniyor, kışın gidiliyor.
Evet, yazın geldikleri zaman da keyifli vakit geçirmek istiyorlar. Bu bağlamda yaylada da ev yapımının artık başladığını görüyoruz.
Aynen öyle görüyoruz. Burada su kıtlığı yok. Her taraftan su akıyor. Her yerde bir su var. Biz boş şişelerle çıktık ilk defa. Yolda akan pınarlardan su doldurduk. Ya diyorum bu suya güvenilir mi? Şimdi İstanbul'da refleksleri bunlar biliyorsun. <laughs> Bu su kesin orada bir fabrika vardır, zehir akıtıyordur. Kesin orada bir pislik bir şey vardır filan. Yani suyu da temiz. Bir de insanlarla karşılaştığımız herkes de o onun akrabası, o onun dayısının oğlu, o onun yengesinin kaynının bacanağıyla evli, o oradan onu tanıyor filan. Mutlaka bir tanıdıklık var.
Evet, daha iyi, daha çıkar çıkmaz annemi birisi gördü. İşte şimdi sen Yusuf'un kardeşi misin? Doğrudan annemin abisini tanıyor yani.
Çok iyi. Yani şimdi gelirken kömür bir şekilde onu sabahın altısına çıkmanın kötü yanı.
Evet, evet.
Kömürü unuttuk. Kömürü unuttuk. Mangala çıkıp kömür unutulur mu? Yapılıyor. Her türlü hata yapılıyor. Ne yaptık? Gittik insanlardan istedik. İnsanlar verdi bize.
Evet, şimdi artan odunları da geri iade edeceğiz.
Şimdi bu işin bir de etik kısmı var. Yani tutup da onları zevkine yakmıyoruz. Kendi odunumuz olsa keyfimize göre yakarız. Ama başkasının odununun fazlasını burada bıraksak Gelip görse ya ben adama verdim, kadir kıymet bilmemiş diyecek.
Evet.
Arkanızdan söz olmamasına her yerde dikkat etmeniz gerekiyor. İnsanların iyi niyetini asla suistimal etmeyin. Her zaman güler yüzlü bir şekilde karşılık verin diyoruz. Ve insanlık gereği bunlar Recep.
Evet, buranın keyfini çıkartıyorsak kurallarına da uymamızda fayda var.
Yani geldik, yedik içtik, güzel gezdik, dolaştık. Size ne tavsiye edebiliriz? Gelebiliyorsanız, imkanınız varsa gelin. Ama yolları kesinlikle küçümsemeyin. Gerçekten zahmetli. Bir de burada şu an sis basıyor. Arka taraftaki manzara bir açılıyor bir kapanıyor. Çevrede dağlar, bayırlar, ovalar. Bunun dışında gidilecek sayısız yayla var. Gidilecek sayısız köy var gerçekten.
Evet. Arkamızda da yanlışım yoksa Kaçkar Dağları var. Çağan da bu dağlardan bir tanesine çıkmıştı. <laughs>
Evet çıktı. Ya şimdi yine o tekrar bir hafta sonunda tekrar bir dağ tırmanışına gitti. Onun da tekrar videosunu çekmiştir. Drone ödünç alsak mı almasak mı düşündüm ama drone ile ilgili <clears throat> hem izin hem ehliyet hem diğer şeyler var. Zaten o inceledi. İncelemesinde de bunları güzel anlattı. İnternetteki maalesef pek çok şeyde bunları zaten insanlar biliyordur diye anlatmamışlar. Çağan o yüzden onları A'dan Z'ye anlattı. O da hoşuma gitti. Şimdi burada bir de ne yapıyoruz? Bunu neyle çekiyoruz? Fuji X-T4 kamera. İncelemesi için bunu da aldık. Yol boyunca fotoğraf ve video çektik.
Evet, epey de içerik çektik yani. Güzel manzaralar da çıktı.
Farklı lensler var yanımızda. Farklı diyaframlar var. Şimdi bu videonun bu kısmını alıp muhtemelen X-T4 incelemesinin içine de koyacağız. Çünkü burada çektiğimiz videolarla birlikte gerçekten burada olduğumuzu gösteririm Recep. <laughs> Alıp internetten indirip yapıştırmadığımız belli olsun. Kendim çünkü internete görsel yüklüyorum, fotoğraf yüklüyorum. Daha sonra başka biri yüklediğim görsel için benim görselimi kullanmışsın diye bana mail atabiliyor Recep. <laughs> Ya olur tamam, herkes internetten görsel indirip kullanıyor da hani ya izin istersin ya da eğer izinsiz aldıysan tekrar sahibine gidip de benim görselimi kullandın demezsin. Fotoğrafı çeken benim, belgisinden belli.
Evet, telif hakkına riayet etmekte fayda var.
Aynen. Elinizden geldiğince iyi niyet kaidesince. Başka bir şey var mı Recep? Yani vlog çekelim, bir sizlerle bir muhabbeti paylaşalım dedik. Bu kadar gelmişken bir selam etmeden olmaz izleyicilere.
Evet, yani bu yaylalar anlat anlat bitmez. Balıklı Göl var. Oraya gidemeyeceğiz sanırım bugün. Öyle tahmin ediyorum ki.
Yorulduk biraz.
Aynen, başka bir gün oraya da gider, oraya da çekeriz. Burada manzaralar bitmiyor.
Umarım başka gezilerimiz de olur. Sizlerle paylaşabiliriz. Ama bizim iş yoğunluğu inanılmaz fazla olduğu için gerçekten 40'ta bir yapabildiğimiz şeylerden bir tanesi. Böyle bunca yıldan sonra da seninle birlikte Rize'ye gelmek <laughs> çok mutlu etti Recep. Zaten gelen başka arkadaşlar da var, misafirler de var yukarıda. Şu an onlar demliği falan topluyorlar. <laughs> Burada çaylar da içildi, mangal da temizlendi. Ha, çevrede bir burada ağaçlık falan yok. Bir de ateş söndürme kurallarına da riayet edildi. İçiniz rahat olsun. Çünkü hiç gitmeyenler şimdi yayla bilmiyor Recep. Hani orman ya da yeşillik ya da yangın riski de zannedebilir.
Evet.
Alta gelecek yorumları tahmin ediyorum. Önceden cevaplıyorum.
<laughs> Niye ağaç yok diye soracaklar Ali. Çok yüksek olduğundan dolayı rakım, ağaçların yetişmesi mümkün olmuyor yetersiz oksijenden dolayı.
Yeni bir videoda görüşmek üzere diyeyim. Bir ton video var döndüğümüz zaman çekecek Recep.
Evet, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.